Merhaba sevgili yarışseverler. 2 Mayıs Perşembe Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Perşembe gününde Ankara'da ve Antalya'da onar koşu heyecanı yaşayacağız. Ben her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Dördüncü koşuyla birlikte yarış heyecanı başlayacak. Bakalım gün özelinde kazanan kimler olacak? Umarım hepinizin keyif aldığı Perşembe gününde bir Ankara yarış günü olsun sevgili dostlar. Dördüncü koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. Ankara'da 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. Start aldığı son yarışında uzun mesafede etkisiz kalan, bana göre bugün tam mesafesinde çok iyi idman görüntüsüyle iyi bir yarış koşmasını beklediğim isimlerden biri olan 2 numaralı Selanik Aslanı birinciliğin güçlü adayıdır. Vedat Abiş'i tanıyor. Yarın da, daha doğrusu Perşembe gününde de bu koşuyu kazanmak için tüm gayretini ortaya koyacaktır. Almanya'dan ayağının tozuyla gelecek Vedat Abiş. Bakalım Selanik Aslanı'yla aslan gibi koşacak mı sevgili dostlar? Geldik günün 5. koşusu, altılı ganyan heyecanı başlayacak Perşembe gününde Ankara yarışlarında. Her zaman söylerim, evet oyun oynuyoruz. Altılı ganyan, beşli ganyan, ikili çifte ganyan, artık ne derseniz deyin. Önemli olan doğru oyuna iştirak etmektir. At yarışı her gün var sevgili dostlar. Birçok oyun her gün var. O yüzden iradeye sahip olarak inandığımızı öncelikli yazarak oyunlara iştirak ederseniz bugün olmazsa yarın kazanırsınız. Ben de yaklaşık 5 senedir 2019'dan beri ara ara karşınıza çıkıyorum. Bana göre şanslı isimleri sizlere anlatıyorum. Bazen istediğim gidişatlar gerçekleşiyor. Adeta dejavuyu yaşıyoruz ama bazen de istediğimiz isimler eksik kalabiliyor. Jokey hata yapabiliyor sevgili dostlar. Bunları unutmadan dikkat ederek iştirak ederseniz her zaman keyif alırsınız. Bakın geçen gün Kocaeli'de iki tane yarış gerçekleşti. Biri Benekli, biri Orkidea Blanca. İkisi de kaybedecek at değildi. Ama baktığınızda jokeyleri uyudu. Diğer uyumayan jokeyler de Üsküdar'ı erken buldu sevgili dostlar. O yüzden ne yapacağız? Çok kafaya takmayacağız. İnandığımızı yazacağız. Bütçeyi aşmayacağız. Kendimizden de şaşmadan oyunun her daim keyif tarafında kalacağız. Altılı ganyan heyecanı 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesiyle başlayacak. Start aldığı son yarışını uzunda koşan, Bugün hem sevdiği piste hem de bildiği jokey ile gelecek olan, inatçı karakterini geçmişten bildiğimiz atlardan biri olan, yarın da bana göre doğru gidişatı bulan 5 numaralı Broadback inatçı karakteriyle mutlaka kuvvetini sahaya yansıtıp inadını da kullanmak için gayretini gösterecektir. Tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir. Varsa bir atınız, her zaman söylüyorum, aynı yerde buluşuyorsak cesaretli, buluşmuyorsak önce inandığımızı yazacağız sevgili dostlar. Sakın ha sakın kimse için ne kuponunuzu ne de tuttuğunuz atı değiştirin. Benden size bir kardeş, bir abi nasihatı olsun. At yarışının özünde bileni yoktur. Biz de her gün altılı ganyan bulmuyoruz sevgili dostlar. Ama doğrunun yanında durunca atların doğru koşmasını bekliyoruz. Vakti gelince de tek kalemini de, sıralısını da, düzünü de, altılısını da, beşlisini de bugüne kadar nasıl kazanıyorsak yarın da nasibimiz olduğunda yine kazanacağız sevgili dostlar. Geldik günün 6. koşusu, 3 yaşlı Arapların bir şart mücadelesi. Tüm tayların ayakları düz bassın. Yeni heyecan tay yarışları malumunuz gün yüzüne çıkmaya başladılar. Yeni bir heyecanda bakalım bölünen, 3'e bölünen bir şartlarda kazananlar, fotoyu önde geçenler kimler olacak? Bu koşuda start alacak taylar içinde güçlü kanatlının yanı sıra idman pistinde inanılmaz bir görüntüde gözüme takılan 7 numaralı Demiroğlu Doğan sevgili dostlar. Annesi yarış yaşamına kazanarak başlayan, yine ablası da abisi de yarış yaşamına kazanarak başlayan Doğan kardeşlerin kardeşi olan 7 numaralı Demiroğlu Doğan Mehmet Kıyak'la bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Eğer iyi başlarsa, idman pistini de inkar etmezse en şanslı isimlerden biri olacaktır sevgili dostlar. Ve geldik günün 7. koşusu. 7. koşudaysa bana göre yine enteresan bir isim var. Özellikle son iki yarışında kendini bulan, bugün istediği mesafeye tarzına uygun bir pilotuyla buluşan, dereceli işlerinin yanı sıra idman pisti sağlıklı olan, hücumu da sallana sallana yapacak olan 4 numaralı Ahentay adının hakkını verip sonlarda demir gibi durup birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Son yarışında Taşkent'le 400 metre lut yaptı. Onu üzdü mü, kırdı mı bilmem. Onu bu yarışta göreceğiz. Ama özellikle son iki yarışında kendini bulan 4 numaralı Ahentay bana göre tarzına uygun pilotu Özcan Yıldırım'la birinciliğin güçlü adayıdır.
Ve geldik son 3 koşu. Son 3 koşuyu yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, 5 lira ve aşağısında oluşan şablon önünü, idman pistinde beğenilen isimleri, tüm detayları öğrenip at yarışlarına benim sesimden katılmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. Mayıs ayında yaşanacak önce Cuma gününde Cihangir Nadas, ayın ortasında tay denemelerde, daha sonrasında Haziran'ın başında Sait Akson'da ve sonrasında Gazi'ye ilerleyen yolda sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, önde giden safkanları, arkada bekleyecek isimleri, yarış anlatımlarını hepsini dinleyerek oyunlara iştirak edebilirsiniz. Şöyle bir yorumlara bakacağım. Sonra kalan 3 koşuyu da yorumlayıp güne noktayı Perşembe gününde koyacağım. İbrahim Dündar Demiriş hayırlı geceler yazmış. Sağ olsun, var olsun. Hasan Tamburacı merhaba demiş, selamlar. Ayhan Bey hayırlı akşamlar Hasan kardeşim demiş. Selamlar Adana'ya. Ferhan abi her zamanki mesajını göndermiş. Alemin kralı burada, başka yerde aramayın demiş. Sağ olsun. Cengiz Çevik Zonguldak'a selamlar. Onur Akyol bol şanslar demiş. Bülent Ercan iyi çalışmalar demiş. Selam olsun. Raising Time İyi yayınlar Hasan Bey. Ankara'daki dostlarımız sağanak yağış olduğunu söylüyorlar. Çim pist çok ağır olacak. Pistler değişmezse. Dün bildiğim kadarıyla çok yağmur yağdı ama Ankara'nın pisti iyi emicidir. Yani iyi emeceği için yarın herhalde yumuşak sahada koşulur diye düşünüyorum. Ama gün içinde yağış yağarsa o zaman bugünkü videoyu pas geçin zaten sevgili dostlar. Çünkü ben kumu detaylandırana kadar zaten saat 3 oluyor. O yüzden yarışlar olur da kuma alınırsa ne yapacağız? Bugünü pas geçeceğiz. At yarışı bitmez. Yarın yine var. Aykut Tütengil eline emeğine sağlık demiş. Can Bey de selamun aleyküm demiş. Aleyna aleyküm selam diyelim ona da. Geldik 8. koşu Arap atlarına ait mücadelede 6 numaralı Bozarslan. 7 ay sonra Bursa'da bir yarış gören, rakibini kaçırdığı için ikinci kalan, arttıramayan Jockey Ali Yıldız tarafından bu yarışa hazırlanan 6 numaralı Bozarslan en yakın rakibi önünde, bana göre virajı dönüp arkadan gelen rakibine cevap verip önündeki rakibi de geçip fotoya gücünü kuvvetini kullanarak uzanabilir. Geçmişte bu pistte çok iyi atlarla mücadele etti. Kimini geçti, kimine geçildi ama gördüğü yarış sonrası kendini bulan 6 numaralı Bozarslan birinciliğin güçlü adayıdır. Ve geldik günün 9. koşusuna. Şu an için Türkiye'de en merak eden taylardan biri olan 98. Gazi koşusunun şu an için en çok konuşulan ismi olan 6 numaralı Torgold sevgili dostlar. Hakkı mı? Bana göre de hakkı. Taylığında söylemiştim. Dönemin en iyi taylarından biri olduğunu. Bir dönem geri gitti ama sonrasında dil bağını takınca öyle bir döndü ki sevgili dostlar, kimseyi yanına yaklaştırmadı. Son işinde sağlıklı görünen, jokey ile bütünleşen, yarın da doğru gidişatı bulan, eğer tatsız, cansız, mutsuz değilse bir kez daha gücünü ortaya koyup bir puan daha toplayacak olan 6 numaralı Torgold bana göre bir kez daha birinciliğin güçlü adayıdır sevgili dostlar. Ve geldik kapanış mücadelesi. Güne noktayı koyacağımız yarışta yine tayların mücadelesini, 3 yaşlı Arap taylarının mücadelesini izleyeceğiz. Çok kararsız kaldığım bir şart oldu sevgili dostlar. Birçok isme gidebiliriz ama özellikle bir isim var. Son işinde 600'den 800'den açılıp 600'den sonra 400'de yanına buradaki bir rakibini alan, o 400 metrede kendini bırakırken kendisi 600'den açılan 7 numaralı Korhan Bey. Birinci ayın biri doğumlu. Muhtemelen at 2023 yılının baktığınızda kaçtı? 2024, 2021 yılının sevgili dostlar. Birinci ayının birinde doğmuş gibi görünüyor ama muhtemelen önce de doğmuş olabilir. O tarih yazıldığı için o tarih yazılıyor. Ama Ahmet Çelik'le bu yarışa katılan Santiago'nun yavrusu gayet sağlıklı görünen, yarın da yarışa gücünü yansıtması halinde kapanışı Ahmet Çelik'le yapabilir. Oturaklı bir tay görünümünde bakalım hakkını verecek mi ama zor bir şart. Kum olsaydı daha farklı konuşabilirdik. Ne anlamda? Kumda daha rahat edebiliyor atlar ilk yarışlarında ama çim olunca insan tedirgin olabiliyor. Ummadığınız taş da baş yarabiliyor sevgili dostlar. O yüzden inandığınız isimler varsa mutlaka küçük dokunuşlarla ilerlemeyi unutmayın. 10 koşulu programda 7'li plaseden başlayarak 2 Mayıs'ta Ankara yarışlarını sizler için detaylandırdım. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını yarış günleri ailesinde yaşamak için, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla oyunlara katılmak için ailemizin içinde yer alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, işiniz gücünüz rast gelsin. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Değerli yorumlarıyla katkı sunan her dostuma bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.